1948 İsrail'in buradaki işgalinden sonra resmen burada devlet kuruldu. 1967'de 5 Haziran 1967'de tarihe Arap-İsrail Savaşı diye geçen 6 gün savaşı oldu. Yani bu savaş sadece ve sadece 6 gün sürdü. Ürdün, Mısır ve Lübnan ortak bir güç birliği yaparak İsrail'le savaştılar. Ama olayın başından sonuna kadar hepsi düzmece olduğu için o savaş da düzmeceydi ve bu topraklarda aslında İsrail'in bir yönüyle hakimiyetini sağlamlaştıran, hakimiyetini daha farklı bir biçimde kuvvetlendiren bir şey oldu. Müslümanların çok büyük bir acziyetini görüyoruz aslında bu savaşta. Biz halen İsrail'le olan mücadeleyi, bu toprakların yeniden İslam'ın olması noktasındaki mücadeleyi hamasette görüyoruz. Bağırmakla, çağırmakla, sadece altı doldurulmamış bazı şeyleri yapmakla buralarla mücadele edeceğimizi zannediyoruz ama yanılıyoruz. Yanıldığımızın en büyük işareti de işte bu 5 Haziran 11 Haziran arası olan 6 günler savaşıdır. O günlerde zaten Ürdün Amerika'nın uydusu bir devlet, İsrail'le göstermelik bir biçimde karşı karşıya geldi. Sadece düşmanvari birkaç tane hamaset sözle savaş başladı ve savaş birilerinin ta başından kurguladığı şekliyle İsrail'in hakimiyetiyle ya da galibiyetiyle neticelendi. Ondan sonraki süreçte bakın 1967'den bugüne kadar şimdi Müslümanlarla Yahudiler arasındaki bütün mücadelede şöyle bir yöntem izliyor İsrail. Her ne zaman Müslümanlar biraz onları sıkıştırıp belli şeyler isterlerse o 1967'de elde ettiği kazanımlardan bir miktarını vererek tabir caiz ise eğer sus payı verip Müslümanları susturuyor. Ve biz de 67 öncesini aslında talep edeceğimiz yerde 1967'de kaybettiğimiz şeylerden bir miktarını aldığımız zaman bunu kazanç olarak görüyoruz. Dolayısıyla bizim yakın tarihimizi çok iyi bir biçimde öğrenmemiz lazım. Bu 6 günler savaşında nasıl oldu? Nasıl başladı? Ben şimdi güneşin altında fazla sizi yormak istemiyorum ama bunları muhakkak öğrenmeniz lazım. Niye Ürdün plastik mermilerle savaşı başlattı? Sonra savaş nasıl cereyan etti? Turi Sina'da neler oldu? Mısır askerleriyle İsrail arasında ne gibi Problemler ya da çatışmalar oldu ve neticede bu işe vardı. Bizim eğer bu toprakları önemsiyorsak ciddi bir biçimde öğrenmemiz gereken bir mesele. Eğer biz bunları öğrenirsek bugünün dünyasında da Yahudilerle nasıl bir iletişim kuracağımızı ve bu mücadeleyi nasıl devam ettireceğimizi, bundan da daha önemli olarak Mescid-i Aksa'nın koruma meselesinde, muhafaza edilme meselesinde bize neler düşüyor? Bu düşen sorumlulukları yerine getirme adına neler yapabiliriz noktasında çok daha önemli ipuçları yakalarız. İnşallah bu manada bu gezimiz, bu seyahatimiz böyle bir hayra vesile olsun. Şimdi bir bakın şu karşı tarafa, işte görüyorsunuz Kıble Mescidi'nin kubbesini görüyorsunuz. Hemen alt tarafında mezarlıklar var. Orayı inşallah yarın ya da öbürsü gün Zeytin Dağı'ndan tam karşı tarafından göreceğiz. Hatta kabristana da ziyaretimiz var zaten, gidince göreceksiniz. Orada Hristiyanlara, Yahudilere ait de yerler var. Ağlama Duvarı diye bilinen yer Burak Duvarı diye bizim bildiğimiz yer. Biraz sonra biraz daha yaklaşacağız oraya. Burası bizim için şöyle de bir önem arz ediyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Miraç için buraya geldiği zaman zaten Burak denmesi ve Burak Mescidi denmesi ondan, işten de o mescide doğru da inşallah ineceğiz değil mi Muhammed? Mescide ineceğiz. Orada sembolik bir halka da var, sanki Efendimiz Burak'ını oraya bağlamış gibi. Ama Efendimiz Burak'ını burada bırakıyor ve buradan Mescid-i Aksa'ya giriş yapıyor. Dolayısıyla bizim ayak bastığımız yerde bir yönüyle Mirac'ın ilk anı, İsra'nın ilk anı ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ayak izlerinin bulunduğu bir yer. Efendimiz buradan içeriye doğru girerek Mescid-i Aksa'da o Miraç'ta anlatılan hadiseleri yaşamaya başlıyor ve buradan semalara yükselerek Miraç hadisesi başlamış oluyor. Dolayısıyla bizim şu anda bulunduğumuz bu konumun böyle de bir önemli değeri var. Şimdi inşallah Burak Mescidi, Burak duvarına doğru inelim. Orada da daha detaylı bir biçimde orayı anlatmış olalım inşallah. Şimdi Burak Duvarı dediğimiz yerdeyiz. Yahudilerin ağlama duvarı dedikleri bir yer. Onların insaflı olan tarihçilerinin itirafıyla size bir şey söyleyeyim. Bu ağlama duvarı dedikleri mesele başından sonuna kadar bir Yahudi palavrasıdır. Böyle hiçbir şey yok tarihte. Burası Kanuni Sultan Süleyman dönemine kadar da yoktu. Yahudiler genel anlamda ibadetlerini Zeytin Dağı'nda yapıyorlardı. İnşallah oraya çıktığımız zaman o Zeytin Dağı'nın ne demek olduğunu o zaman orada anlatacağız. O dönemlerde Yahudiler bir mektupla ya da bir elçiyle Kanuni Sultan Süleyman'a Mescid-i Aksa'ya biraz daha yakın bir yerde bir ibadet mahalli istediler.
Ve bunun tarihi anlamda birebir karşılığı yoksa da menakıb kitaplarımızda bu çokça anlatılan bir şeydir. O günlerde de Mimar Sinan burada görevlendirilmiş bazı şeyleri yapmak için buradan geçerken Kanuni Sultan Süleyman'ın bu manada iznini duyunca bu Burak Duvarı'nın ön tarafında şu anda yıkılan ama yeni eski resimlerinde elimizde mevcut bulunan duvardan yaklaşık 3 ya da 4 metre bu tarafta paralel bir duvar inşa ediliyor ve Yahudiler o duvarda ibadetlerini yapmaları adına bir imkan tanınıyor onlara. Ama ne zaman ki bu işgal başladı, duvar yıkıldı. Mescid-i Aksa'nın bir duvarını kendilerine ağlama duvarı edinerek burada işte ibadetlerini yapmaya başladılar. Peki bunlar niye ağlıyor? Allah kıyamete kadar ağlasın inşallah onları. İnşallah. Onların ağlamalarının sebebi şu: Beytül Makdis yıkılınca eski ahite ait bazı levhalar ve kendilerinin kutsal saydığı çeşitli eşyalar, peygamberlere ait bazı özel ve kutsal eşyalar bir sandığın içerisinde ve o sandık da Beytül Makdis'in temellerine gizlenmiş. Yani oraya kimseler alınmasın diye alınmış. O sandık bulunana kadar bunlar burada kazı çalışmalarını devam edecekler ve o ağlama noktasındaki o ayinlerini yapacaklar. Tabi sadece sebep bu değil. İki kez biliyorsunuz yerle bir oldu. Bugün Kıyamet Kilisesi'nin önünde Muhammed söyledi. Birincisi Buhtu Nasır döneminde, bir de milattan sonraki dönemde. Bu iki dönemde Beytül Makdis yerle bir edilince bir kez daha onlar Beytül Makdis'i yapana kadar böyle bir şeyi kendilerine ahit olarak aldılar ve bütün planları, programları bunun üzerine. Şimdi biraz sonra gittiğimiz zaman göreceksiniz. Kipalarını takanlar ya da daha farklı bir biçimde o fotörlerini takanların bazıları ön tarafına Süleyman Mabedi'nin maketlerini de takarlar. Yani bunlar için bir rüyadır bu, bu hülyadır bu. Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Mabedi'ni inşa ederek Büyük Yahuda Devleti'ni, Yahudi Devleti'ni kurma adına bir ahitleri var ki onların yine arz-ı mevdut dedikleri Nil'den Fırat'a kadar kendilerine güya vaat edilmiş topraklar olan o topraklar üzerinde Büyük Yahudi Devleti'ni kurma adına bir gayretleri ve çabaları var. Bunu yapma adına ellerinden geleni yapacaklar. Şurada gördüğünüz şeyler işte güya biz tadilat falan yapıyoruz, bazı şeyler yapıyoruz, kazı çalışmaları yapıyoruz diye Mescid-i Aksa'nın içlerine doğru açtıkları tünellerle bu manada yaptıkları bir şeydir. Ben o tünellerin bir parçasına girmiştim. Belki bu sefer daha farklı bir imkan da hasıl olabilir.
Yapmak istedikleri tek şey Mescid-i Aksa'yı yerle bir edip kendilerine uygun bir biçimde Süleyman Mabedi'ni kurmalarıdır. Bütün hedef plan da bu yöndedir. Bu planı gerçekleştirme adına ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar ve bugün Nil'den Fırat'a kadar olan o coğrafyayı bir yönüyle yeniden imar etme adına da planları var. Bunların inandıkları, Kur'an'ın da bize beyan ettikleri bir hakikat var. İsra suresinin ilk 10 ayetini bu nazarla okursanız bunu göreceksiniz. Allah orada şöyle bir şey söylüyor. Allah bunlara bir bela gönderdi. Bir belayla yerlerinden, yurtlarından edildiler ve bütün her şeyleri yıkıldı. Bir kez daha gelecek. Bir kez daha Allah gönderecek bunlara. Onlar bu gelecek olanı biliyorlar ve bu nereden gelecek? Birinci ordu nereden geldiyse ikinci ordun da oradan gelecek. Bakın çok önemli bir şey söylüyorum burada size. Birinci ordu nereden geldi? Babil kralı Buhtun Nasır, Babil denilen coğrafyadan geldi ki Mezopotamya dediğimiz bölge, yani bugün kısmen Irak'ta, bir kısmı Suriye'de ama büyük bir kısmı Türkiye'de, Doğu ve Güneydoğu'da olan bölgede. O bölgeden gelen ordular, Babil ordusu, Buhtun Nasır'ın ordusu yerle bir etti. Bir kez daha aynı coğrafyadan gelecek ve ikinci kez onların sonu gelecek. Bu son inşallah kıyameti olacak onların. Onun için Tevrat gelecek olan onlara kuzeyin aslanları diyor. Ve bugün bütün mesele o kuzeyin aslanlarının bu coğrafyaya gelmemesi üzerine kilitlenmiştir. Neden bugün Türkiye'de Kürt meselesi bitmiyor? Neden doğuda terör olayı bitmiyor? Niçin bu mesele kaşınıp kaşınıp ikide bir bizim karşımıza geliyor? Neden bütün dünyanın gizli örgütleri bugün doğuda, güneydoğuda cirit atıyor? Siz buradan anlayın. Bu öyle basit bir hadise değildir. Ve inşallah o coğrafyadan Selahaddin'in torunlarının yetişmesine dair olan o korku onların yüreklerine korku salıyor. Ama korkunun ecele faydası yok. Allah'ın izniyle bir gün Selahaddin'in torunları yeniden aynen dedeleri gibi Kur'an'a, sünnete dönecekler. Bu manada kuzeyin aslanları olacaklar. Bu manada buralara gelecekler ve bir kez daha burayı asli haline, o özlediğimiz günlerine kavuşturacaklar. Şimdi ibret nazarıyla bakın, ibadetlerine nasıl dikkat ettiklerine ne olur dikkat edin. Biraz önce şaka yolu bir şey söyledim ama onun çok ciddisi de var. İmam-ı Şafii erkeklerin baş açık gezmesinin mekruh olduğunu söyler. Hepimiz bakın takkeliyiz. Bize İmam-ı Şafii'nin yaptıramadığını bunlar yaptırdı. Ama ibret nazarıyla bazı şeylere iyice bakın. Çocukları özellikle getiriyorlar buraya. Çocukları grup grup getirip burada nasıl eğittiklerine bir bakın. Ve bu manada da bazı şeylerden daha farklı bir biçimde inşallah ibret alın. Allah istifademizi çoğalsın inşallah.